Sayın Genel Sekreterim, Sayın Hocam, değerli davetlilerimiz, değerli öğrencilerimiz. Öncelikle bugün burada bulunduğunuz ve katılım gösterdiğiniz için teşekkür ederiz. Ankara Kalkınma Ajansı olarak son birkaç yıldır düzenlediğimiz ve ağırlık verdiğimiz dış ticaret eğitimlerini tamamlamış bulunuyoruz. Şubat ayı itibariyle Ocak ayı sonunda tamamladık eğitimleri. Bu ayda yoğunluğumuz sebebiyle biraz gecikmiş olmakla beraber sizlere sertifikalarınızı takdim edeceğiz. Hocamız ve Genel Sekreterimiz aracılığıyla. Öncelikle ben hani kısa bir konuşma yapmak adına Genel Sekreterimiz Arif Bey, Arif Şah'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli arkadaşlar, girişimciler, girişimci adayları, öğrenciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz. Ankara Kalkınma Ajansı olarak yaptığımız en önemli işlerden bir tanesi de Ankara'nın girişimcilik ekosistemini geliştirmeye yönelik faaliyetler yapmak. Bunun en önemli ayaklarından biri de dış ticaret eğitimi. Bu eğitime katılıp başarılı bir şekilde bu eğitimi tamamladığınızdan dolayı sizi tebrik ederim. Belgeleriniz hayırlı uğurlu olsun. Bildiğiniz üzere ajans olarak bu ekosistemi geliştirme faaliyetlerimizin en önemlisi mali destek sağlama. Biz mali desteklerde tasarımlarımız dış ticaretin artırılmasına yönelik. Bu da mevcut üretim sistemini daha fazla artırarak yakalanacak bir durum değil. Biz dış ticaret eğitim veriyoruz, siz mevcut ürününüzü daha fazla satın diye. Ayrıca bu ekosistemin gelişmesine yönelik teknik destekler sağlıyoruz biz. Verdiğimiz mali destek programlarımızı kurumlarımızın, şirketlerin ve girişimcilerin daha iyi, daha değişik yöntemlerle üretmesi üzerine tasarlıyoruz. Aynı zamanda sektör analizi, dış ticaret analizleri, eğitim faaliyetleri, konferanslar yaparak bu ekosistemi besliyoruz. Bu yaptığımız faaliyette bunların en önemlilerinden biri başarıyla tamamlandığı için ben hepinize teşekkür ediyorum ve Asım Hocama tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz 50 bin lira girişimci ödülü vereceğiz. İlk girişimci desteği bizden. Arkadaşlardan konuşacak var mı? Hayırlı olsun.
Tamamladıktan sonra. Erdem Çelik.
Sizinki biraz kalın. İki tane mi yapmıştın?
Torpilliyiz herhalde. Teşekkür ediyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Erdem Koçoğlu.
Erdem tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yerli girişimci. Ajans da girişimci inşallah.
Esat Avcı.
İlker Özcan. Serkan Doğan.
Biraz sonra yapabilirsin.
Zeliha Bedir.
Şey, bundan sonra şey verelim, kaldırsınlar. Plaket tarzı bir şey. Hocam biraz şey.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Öncelikle Kalkınma Ajansı'nın tüm kıymetli personelleri, idarecileri ve kıymetli personellerine teşekkür ediyorum. Tabii ki bu bilgilerin bizler için çok çok büyük faydaları var. Ben bundan yıllar önce de bu şekilde bir dış ticaretin önemini hissettiğim için bir katılım sağlamıştım Dış Ticaret Vakfı tarafından. Bu tür geleceği görmek, yurt dışına açılmak gibi hedefleri olmak, yurt dışında çıkacak fırsatları zamanında iyi kullanabilmek hem ülke hedefleri için çok önemli hem bizler için çok önemli. Dolayısıyla ben yıllar önce çıktığım bir olgunun sonucunda yurt dışında çok büyük bir proje yakaladım ve o projeyi şimdi yürütmekten de büyük kıvanç duyuyorum. Kalkınma Ajansımızın da bu konularda bizlere daha destek olacağına inanıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Merhaba, ismim Erdem Koçoğlu. Ankara Kalkınma Ajansı Yatırım Destek Ofisi'nde çalışıyorum ben de. İlk önce bu organizasyona öncülük ettiği için Ankara Kalkınma Ajansı'ndaki ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yatırım Destek Ofisi olarak biz de yerli ve yabancı yatırımcıların bölgeye yönlendirilmesi, tanıtımının yapılması ve izin ve ruhsat işlemleri gibi belgelerin takip edilmesi süreçlerinde yer alıyoruz. Bu eğitime de katılma sebebim dış ticaretle ilgili gelen soruları yanıtlayabilmek, dış ticarette ihracat oranımızı nasıl arttırabiliriz, ihracat faaliyetlerinde neler yapılabilir ve özellikle tanıtım pazarlama destekleri, yurt dışı fuarlarında ne gibi destekler var? Bununla ilgili bütün güncel destekleri değerli hocamız sayesinde öğrendik ve bunları da şu anda yatırımcılarımıza anlatmaya başladık. Ondan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu eğitimlerin devamının olmasını diliyorum.
Herkese tekrar merhaba. İsmim Ayşenur Baltacı. Açık Öğretim Fakültesi Uluslararası İlişkiler 3. sınıf öğrencisiyim ve Erzurum Atatürk Üniversitesi Dış Ticaret 2. sınıf öğrencisiyim. Eğitime katılmam, Ankara Kalkınma Ajansı'nın bu eğitimlerini zaten takip ediyordum ve 3 yıldır kısmet olmuyordu. Bu yıl katılma şansı yakaladım. İyi ki de katılmışım. Benim zaten uluslararası çalıştığım için iş hayatımda 19. yılındayım. Bu sebep itibariyle de bana tabii ki farklı yönler verdi bu eğitimin içeriği. Ankara Kalkınma Ajansı'na da teşekkür ediyorum.